Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Yusuf'la birlikte Taycon oynuyoruz. Hop.
Aa, vurma.
Arkadaşlar ona vuruyor.
Aa,
Öldürdü onu.
öldüm.
Param 85. Gelme.
Sana da geliyor değil mi?
Gelme. Bu ne ne? Ya yok almayacağım. Bu ne ne? Aa, 15 para kaç. Gelme.
Benim para coşuyor.
Gelme anne. Kaç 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 kaç. Kafana oturtacağım.
Hı.
Ayağa. Ayağımı kafa.
Hı.
Oha.
Param bitti.
Bayan yok bayan. Ben 350.
Gelme. Gelme. Gelme üstüme lan.
Gelme üstüme gelme.
Lan ne oluyor benim?
Zalim.
Gelme. Yoruldum ölüyorum gelme.
Arkadaşlar şuna bakın. Yusuf.
Hı.
Şuna bak. Şuna bak.
O kim lan? Mega Dropper mı?
Yusuf ben buna giderim aga. Ben bundan eşyalar alacağım.
Ne alacaksın? Neredesin?
Ben balta falan alacağım.
Neredesin oğlum?
Of, kitbox.
Kırmızı mı? Kırmızıda mısın?
Oha! Çok güzel.
Hangisindesin oğlum?
Baba. Çiu! Attım.
Oğlum hangisindesin?
Kafana attım baltayı. Gel lan. Gel vurayım. Gel vurayım sana.
X X. Aa, aa, gelme lan.
Gel lan buraya.
<laughs> Gelme. Gelme üstüme.
Geleceğim.
Oğlum nereden aldın onu? Lan git.
Geleceğim.
<laughs> Lan git.
Cu.
Pani pani.
Cu cu cu.
Lan ne oluyor?
Cu cu cu.
Ya
Öldürdüm.
aa, balta aldım ki balta aldım. Sıçtım senin ağzına da.
Du. Kafana balta yağdırayım mı? Şimdi.
Zübeyir ya gel de şey yapalım. Balta çalalım.
Of. Aga. Benim parama baksan.
Lan ne oluyor?
Ne oldu?
Benim de 2.2K Zübeyir.
Benim de o kadar iyi param.
Zübeyir gel beraber balta çalak mı?
Benim baltam var.
Tamam.
10 lira mı kaldı? <laughs> Gel. Bak kafana baltalar yağdırırım ha.
Nasıl yağdırıyorlar?
Basıyorsun. Kafana baltalar yağdırayım mı?
Nasıl vuruyor?
Gel bir kafana balta yağdırayım.
Aa, onlar ne lan?
Çiu.
Zübeyir şu yuvarlakları şey yap.
Aa, Sonic.
Yuvarlakları onlar sana para veriyor.
15 para veriyor.
Evet.
15 lira.
Gel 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 gel.
Gel Kitbox'tayım ha ben. Kitbox'tayım ben. Gel gel.
Nasıl vuracağız oğlum?
Bana ne? Vurmayı öğren de gel.
Oğlum bilmiyorum.
Anne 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 anne.
O etsene. Allah. Sen de öldün.
Sen öldün.
Abi gelme.
<laughs>
Gelme lan.
Oo para.
Gelme.
Oh, oh, bu ne? Benim tövbe tövbe.
Ne oldu?
Yusuf bana bak. Tek atacağım sana.
O nereden aldın?
Çuu.
Öldürmeyin, öldürme.
Benim kendi yerimden.
Çıkarım ha.
Kendi yerimden aldım. Kendi yerim.
Ben bu yola nerede bir şey?
Oh.
Oo ben bir şey ekledim. Zübeyir.
Benim de bu var. Ne ekledin sen? Sen benimkisine gel. Sen benimkisine al. Sen ben de seninkisini alayım.
Oğlum benim elimdeki ne?
Wii. Bakayım bir. Elektrik çarpı diyor.
Zübeyir benimkisi de iyiymiş ha.
Gel.
Zübeyir gel bir. Oh, git git.
Gel gel.
Gel lan. Gel lan.
Uçurdum lan ben. Gel gel.
Adamsan gel.
Ozbila. Ne şeytanirracim.
Sen öldürmedin. Sonic yazanı öldürdüm. Gel lan adamsan gelirsin.
Şş.
Allah Allah.
Aga ben uçtum lan. Wii.
Nereye?
Oo, uçtum ben.
Ya hadi ya bir şeyler eklemek isteye.
Ekle o zaman.
Ben bir şey daha ekledim.
Ben oğlum 5000'lik nasıl aldın? O ne? Kim kardeşime karışıyor lan? Gel. Gel beli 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 beli.
Lan ne oluyor?
Gel gel.
Beni öldürüyorlar lan.
Seni ben
Ne yapıyorsun lan?
arkadaşıma karışan o bu ne?
<laughs>
Ana emcük. Al emcük. Al emcükle.
Ne yapıyorsun lan?
Bebeksin sen daha.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Şu sese bak.
Nasıl şey yapıyoruz? Nasıl ateşliyoruz?
Ekrana vuruyorsun ekrana.
Dondu benimki.
Boş öldür. Sen takılı kaldın.
Lan nasıl ilerleyeceğim ben?
Piu piu. Öldürdüm seni.
He? İnşallah kıpırdayabilirim. Sağ ol kanka.
Ben kendi yerime gidiyorum.
Ama ben bir yer daha açtım. Zübeyir gel, neydi o yerimi açayım da gel sen benimle gel.
Yusuf bir yer, bir kişi geliyor, bir kişi geliyor.
Kime?
Sana.
Lan.
3000 gel.
Hayır. Beni öldürdü.
Ne? Seni piyularım ha. Ali bu ne?
Oha gelin lan. Şimdi gelin de göreyim.
Ben onu öldürdüm. O da beni öldürdü.
<laughs> O nasıl?
Yusuf gel, yeni bir şey açtım.
Ne yaptın? Ne açtın lan?
Dın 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 dın. Of! Şuna bak şuna. Yusuf bana bak. Yusuf.
Oğlum hangi yerdesiniz lan? Ben seni göremiyorum ki. Ben de bir şey açtım. Buy medkit diye. Açacağım lan seni. İnat ettim.
Gel lan gel.
Dur dur. Piu piu alayım da gelecek bekle. Piu piu aldım.
Baksana yapıştı.
Ben yine dondum. Beni öldür.
Geldim.
Kapının önünde dondu. Yani camın önünde.
Aga öldüremem ki ben seni. Çünkü engelleyici şey var. Piu.
Üzerinden atlasam. Lan ben
Sen piyuladın beni. Hani donmuştun?
dondum oğlum, dondum.
Duy seni öldürmeye geliyor.
Nasıl öldüreceksin?
Duy bir dakika. Bir tane koyacağım buna. Metal yok. Bak. Buf.
Lan ne oluyor? Piu piu.
Sıkma bana vuruyorsun. Çu.
Öldürsene ya.
Dur lan. Nasıl çıkacağım?
Şunu kapatamıyor mu?
Azıcık daha özet olsaydın. Dursaydın. Aa çıktı adam. Adam çıktı.
Öldür beni.
Öldür onu.
Allah rızası için öldür.
Aa, öldür. Aa, öldürdüm seni.
Heh, tamam sağ ol.
Aa, bana kapıyı aç.
Onu dur açayım.
Ben öldürdü. Piyoladı beni, piyoladı.
Aa!
<laughs> Seni piyoluyor seni.
Pirosana lan. Şimdi ben onu elektrikleyeceğim. Gel lan.
Seni piyoluyor. Piyu piyu pi pi piyu.
Gel gel adamsan gel. Heh, korkusundan kaçtı.
Aa ben an Medkit.
İşte ben de onu açacağım.
Wii. Yusuf göklerde kartal gibiydim. Göklerde. Gel şunu al ya. Gel oğlum.
Dur medkit. Oho ben de medkit açtım.
Oğlum ben reset çekeceğim. Fareme ne oldu ya?
Neden?
Farem bu oldu. Lan hala zimmi. Boş ver. İyi.
Boş ver ya.
İyi. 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 Ben baga girdim.
Neden? <laughs>
2500. Ay. 5000. Oha. Gel bana, gel bana. Bir gel.
Ne oldu?
Şunu alacaksın. Bak.
Tamam. Ben onu da alayım, metal yumruk da alayım senden bir tane.
Gel. Dur bir dakika, kaç can götürüyor?
Neredesin ma?
Bir dakika onu merak ediyorum. Kaç can?
Ya Zübeyir yapma.
Oo, Gel gel gel. Gel. Ölmüyorsun. Açtım kapıyı sana. Kapattım, açtım. Gel. Açık. Gel açık açık. Gel.
Oğlum dur şunu kapatayım. Yanlışlıkla seni öldürüyorum.
Gel metal yumruk peşi. Ben magic alayım da. Yine de.
Evet, yanlış kullanabilirim. Yanlışlıkla.
Metal yumruğu sesini dinlemen lazım. Aç. Dondun mu?
Yok.
Bak ben senin sesin açık değil ya, doğru.
Doğru. Aç aç.
O kadar güçlü. Bak benim sesime bak. Arkadaşlar bir dakika. Ses göstereceğim. Bak Yusuf. Yusuf bak. Şeye bak. Sese bak.
Hadi.
Olmuyor. Bir tane vurayım. Sen de bana vurdun. İkimizin canı da çok az. Medkit al, medkit al.
Medkit.
Medkit, medkit.
Nasıl kullanacağım?
Basacaksın üstüne. Aa, o can doldurdu. Yemin ederim can doldurdu.
Can doldurursun. Can dolduracağım oğlum zaten. Ne yapacak medkit sana?
Uy. Ölüyordun lan. Yanlışlıkla.
Dur ben metal yumruk aldım da şey almadım ha. Yıldızı.
Yıldız alalım. Yıldız da çok güzel.
Tamam ben gidiyorum.
Tamam git hadi.
Lan gidemiyorum.
O ses ne lan? Benden çalmış. Uy.
Kim?
Oh. Bak. Uy.
Lan hayır ya.
Benim 5K param. Allah. Ses çok açıkmış.
Ben duvar kapatmam lazım onun.
Benim 5000 lira. Duvar kapatma. Hu. 10.000 lira istiyor. Yürü git.
Kim?
Gel gezelim hadi.
Bekle. Ben...
Bütün eşyalarını al.
Oho, ben bir 100 kat daha yaptım, bir dakika.
Ne?
Bir 100 kat daha yaptım.
Bakayım bir. Hemen.
Bir 100 kat daha yaptım.
Tamam gel Yusuf gel.
Geliyorum. Kapımı da kilitleyeyim. Bütün eşyalarımı alacağım.
Aç la. Yusuf aç bana kapıyı.
Aç aç.
Şuradan basacaksın.
Evet tamam.
Şuraya basacaksın yeşil yere. Heh.
Gel.
Ben bunları da alayım da yedekten.
Ben hepsini alacağım, bekle.
Benimkileri de gidip alabilirim.
Piu piu alamadım ha.
Ben de PvP alacağım. Bak.
Oğlum ben alamadım. Ben alamadım. Parlatıldı mı? Yo, piu piu alamadım ben.
Burada çünkü.
Ben dondum. Öldür beni.
Bütün eşyaların gidecek ya.
Oğlum tekrar alırız bir şey olmaz. Öldür. Ben donuyorum çünkü.
Savaşın ortasında <gasps> Niye kapattın?
<gasps> Kapatmadım, kapalıydı. Sen girdikten sonra kapattım ben.
Piu piu aldım.
Aç lan bana kapıyı.
Bekle.
Aç lan kapıyı.
Dur bekle açayım.
Yusuf anlamadı. Yusuf anladı. Açın lan kapıyı. Kapı açılmıyor. Yanlış yere gidiyormuş.
Oğlum hadi. Kapı açık bekliyor.
Geleyim, geleyim. İnan, sana bunu atacağım.
Neyi?
Dur, headshot atabileceğim, gel. Gel bir şuraya gel.
Hayır.
Headshot atabileceğim mi?
Hayır. Hayır. Hayır.
Banana.
Ulan ben alamıyorum.
Banana. Banana. Aç lan kapıyı.
Açık lan kapı. Oğlum ben medkit'i alamıyorum ha.
Ben alabiliyorum. Bak geçip aldım ben.
He, üstüne mi tıklayacağım? Ama ben alamıyorum.
Ben aldım. Ya.
Alamıyorum niye?
Bilmiyorum.
Neyse sana alırız. Zübeyir alabilir miyim senden?
Hayır.
Tamam bir dakika şunu alayım.
Alo. Kettu.
Oha ben bir kat daha yaptım.
Alo. Ben dondum.
Gel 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 babana gel gel.
Bende ne var hadi. Hadi git basarsam ne olur. Gel gel.
Lan kapıyı kapattım.
<laughs>
Ben kapıyı kapatacağım. Tek sana açacağım. Kapanmıyor. Kapanmıyor. Heh, kapandım.
Kapattım.
Zübeyir sen bana vuruyorsun o yüzden açmıyorum.
Ne? Arkadaşlar gel videoyu kapatalım. Gel. Gel videoyu kapatalım.
Bir dakika. Ama da oynamaya devam edelim.
Evet. Arkadaşlar videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Gel hadi.
Bugünlük bu kadardı.
Hadi güle güle arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Güle güle.